Rüyada sperm görmek. Bir kimsenin rüyasında cinsel organından sperm geldiğini görmesi, yani meni geldiğini görmesi, o kimsenin hemen evlenip bir yuva kurması gerektiğine işaret eder. İmam Nablusi'ye göre rüyada meni devamlı olan nakit maldır. Azı da çoğu da artıcıdır. Kendisinden akıcı bir nutfenin yani meni yani sperm çıktığını görse bu onun için meydana çıkacak maldır. Çıkan meni günümüz tabiri ile sperm bir kadına bulaşsa erkekten gelebilecek elbise, giysi veya kumaşa sahiptir. Elinde veya yanında başkasının menisini olduğunu gören kimse başkasının malına kavuşur. Bir testi menisinin olduğunu gören kimse hazine bulur. Nikahlı birisi menisinin nikahlısına bulaştığını görse ondan muradına kavuşur ve bir hayra isabet eder. Tenasül uzvundan su içtiğini gören kimsenin cinsi münasebet için çok şehvetli olduğuna delalettir. Farklı bir bakış açısı ile hanımının menisini bulaştığını gören kimse ondan faydalanır. Hanımının fercinden yani cinsel uzvundan sarı su çıktığını görse hastalıklı bir çocuk doğurur. Çıkan su kırmızı ise çocuğun ömrü kısa olur. Çıkan su siyah ise doğacak çocuk ailesinin efendisi olur. Fercinden ateş çıksa doğacak çocuk zalim bir sultan olur. Güzel kadının cinsel organından çıkan menisi yağ veya baldır. Bazen meni onu yiyen veya onu ihada eden kimse için sulara delalettir. Meni sümüğe de delalet eder. Bazıları derler ki meni emniyettendir. Bundan dolayı meni çıkardığını veya menisinin çıktığını gören kimse arzusuna nail olur. Duaları kabul olur. Menisinin aktığını gören kimsenin arzusu da yerine gelir. Bazen meninin çıkması rahata veya çok mala ve sırları gizlemeye yahut çocukların ölmesine veya hanımlarının işsiz kalmasına delalettir. Rüyayı gören kimse ziraatla, tarımla meşgul ise ölmüş arazileri ihya eder ve oradan su çıkarır. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınıza paylaşarak destek olmayı ve bildirimleri açık etmeyi unutmayınız.